Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle YEO Teknoloji'yi inceleyeceğiz. YEOTK'de son durum ne? Teknik olarak bakalım. Şöyle hissenin fiyat grafiğine bakıldığında 143-144 bölgesinden sene başında güzel bir çıkış yaparak %100'e yakın bir getiri sunuyor ve 285 seviyesine kadar yükseliyor. Daha önce de bu direnci aşamamıştı. Yine bu dirençten oluşan satışlarla hisse net bir düşüş trendi başlatıyor ve Şubat ayından Ekim ayına kadar da bu düşüşünü sürdürüyor arkadaşlar. Hala da bu düşüş trendinde fiyat hareketlerini devam ettiriyor. Hisse buradaki yükseliş hareketin tamamını geri alıyor. %50'ye yakın zirvesinden bir düşüş kaydediyor ancak şurada gördüğünüz gibi yine destek noktasını ilk önce bir çekiş tarzında bir mum oluşuyor. Devamında %10'a yakın bir yükseliş. Bugün de günlük pozitif fiyatlamalar görmüştük. Gün içi 171 seviyede en yüksek, yani 171 seviyesine kadar çıksa da seans sonuna doğru oluşan satışlarla birlikte hisse 0.43 bir düşüşle 161.8 seviyesinden günlük kapanışını gerçekleştirdi arkadaşlar. Genel görüntü negatif. Burada zaten net bir düşüş trendimiz var. Bu düşüş trendi kırılmadığı sürece yukarı yönlü hareketler sadece tepki olarak kalır. Şurada hemen göstereyim. Bakın burada da bir kanal hareketi var. Bu kanal hareketini kırıyor ise bir tepki oluşturuyor. Daha önceki zirveyi aşamıyor ve yeniden bir düşüş hareketi başlıyor. Buradaki harekette de yine göstereyim şu şekilde. Net bir alçalan kanal hareketi var. Kırılım gelmiş, kapanış da gelmiş. Kısada 159'un üstüne kalırsa burada ilk etapta 192-193 bölgesine doğru yükseliş hareketinin devam etmesini bekleyebiliriz arkadaşlar. Ancak trend kırılmadığı sürece, yani her zaman söylediğim gibi bu ana trendi tersine çevirmediği sürece, yani bir yükseliş trendi başlatmadığı sürece buradan oluşan satışlarla hisse gerilemesinin ardından burada bir toparlama yapabilirse, yani çok fazla satış olmaz. Tekrardan bu direnci deneyip aşarsa o zaman 227 devamında da 285 seviyesi yeniden hedef fiyat olarak takip edilebilir arkadaşlar. O yüzden şu anki bulunduğu seviyelerden kısa vadeci alsatçı arkadaşlar isterlerse trade etmek için alabilir. Çünkü buradan bir geri dönüş olmasıyla birlikte ki bir miktar 159-160 bölgesine doğru bir sarkma olabilir. Buralardan da alım yapabilirsiniz. 161 bölgesinden de alım yapabilirsiniz. Buradan alım yapmanız durumunda 192-193 direnci takip ederek satış yapabilirsiniz. Kısa da size %20'ye yakın bir getiri sunacaktır arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Buradan satmanız önemli çünkü direnç geçirmezse tekrardan fiyatların geri gelmesi mümkün. Burada orta ve uzun vade için alınabilir. Kısa vadede 159 ve 143 önemli bir destek noktası oldu arkadaşlar. Bu iki destek noktasını takip ederek kademeli alımlar gerçekleştirebilirsiniz.
Hisse 159'un altında kalmazsa burada 158'e de düşebilir ancak 159'un altında kapanışlar yapmazsa 143 seviyesi oluşmayacaktır. Onu da net bir şekilde söyleyeyim. Ancak destek altında kalır, satış baskısı devam ederse 143-144 tekrardan burada destek olarak takip edilip buralardan alım gerçekleştirebilirsiniz. Bizim için kısada 171 direnci önemli. Geçilmesiyle birlikte 192-193 hedeftir. Kısacılar, alsatçılar, trade eden arkadaşlar bu bölgeden isterlerse satabilir. Bu bölgeye geçirirse dediğim gibi yükseliş hareketi devam eder. Orta vadede 227, devamında da 285 seviyesi, yani uzun vadede 285 seviyesi yeotk tarafında hedef fiyatı olarak takip edilebilir. Düşüş trendi bitmediği için arkadaşlar burada çok fazla risk almak istemiyorsanız 142 seviyesinde stop loss seviyesi olarak kabul edebilirsiniz. Y Teknoloji bu şekilde. Cümleten bol kazançlar. Hoşçakalın.